Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'taki evlerimi gösteriyorum Part 2.
En iyisi bir şey.
Brawl Stars Part yok. Brawl Stars Part 10'u sonra çıkacağım. Hemen Minecraft. Öyle mi? Evet.
Ne oldu?
Bu video çekiyor.
Çare.
Evet arkadaşlar. Hemen geldik arkadaşlar. Birinci katı, ikinci katı, üçüncü katı göstermiş miydim? Burası üçüncü kat işte. Ve buraya daha önceden yapmıştım. Buraya benim odam. Benim odam genellikle birazcık kullanıyorum. Bir de giyinme odası. Sonra burada zaten balkon bildiğiniz gibi. Burada da oda bir tane.
Ya.
Sonra böyle bir koridor var. Buraya girdiğinizde misafir odası. Sonra buraya geldiğinizde böyle bir oturma alanı. Sonra burada mutfak var. Facecam'i kapattım. Böyle. Sonra burada benim odam var. Burada çok sıklıkla kullanıyorum. Burada balkon. Sonra burada büyük bir salonumuz var. Ve burada televizyon. Nasıl olmuş arkadaşlar? Bunu yeni yaptım. Dekorasyonda böyle. Sonra burada da oturma odası yaptım. Sonra bu ağaçtan böyle yatak odası yaptım böyle. Sonra burada da böyle balkon girişi, cam balkon. Sonra böyle oturuyorsun, sohbet ediyorsun yaptım.
Ve bu kadar. Şimdi part 3'ü beklemeyi istiyorsanız video en az 200 like gelmesi lazım. 200 like geldi miydi? Part 3'ü gelecek. Brawl Stars videosunu bir sonraki videoda çıkacağım. Bu da bu evi çekeceğim. Part 2'de 200 beğeni. Sonra Part 3'te de eğer 300 beğeni gelirse bunu zaten yapmıştım. Bunu bilmiyorum. Tamam, hadi. Bye bye.